İntegral çarpanı metodu. Arkadaşlar şimdi birinci derece lineer diferansiyel denklem çözümünde kullanılan integral çarpanı metodunu anlatacağım. Şimdi öncelikli olarak lineer diferansiyel denklem neydi onu bir hatırlayalım. Lineer diferansiyel denklem bilinmeyen fonksiyonumuz, yani burada biz nedir arkadaşlar? Bilinmeyen fonksiyonumuz y. Yani neye bağlı? X'e bağlı bizim fonksiyonumuzun ve bunun kendisinin türevinin sadece birinci kuvvetlerini içeren ve bu terimlerin katsayılarında zamana veya bağımsız değişkene bağlı olabildiği bir denklem demektir. Ne demek istiyorum? Yani bir denklemde arkadaşlar buradaki bilinmeyen fonksiyonumuz olan y'nin kendisi yalın halde olması lazım. Türevlerinin de yalın halde olması lazım. Burada e, örneğin işte y kare şeklinde bir ifade varsa, sinüs y şeklinde bir ifade varsa veyahut da e üzeri y şeklinde bir ifade varsa veyahut da türevlerinin y üssünün mesela karesi şeklinde bir ifade varsa bunlar non-lineer oluyor arkadaşlar. Lineer olabilmesi için mesela bunun burada bizim bağımlı değişkenimiz y'ydi. Neye bağlıydı arkadaşlar? X'e bağımlı değişkenimizdi. Bağımsız değişkenimiz kendi içerisinde, yani buradaki x ifademiz x kare şeklinde yazılabilir. Sinüs x şeklinde, kosinüs x şeklinde yazılabilir. Denklem içerisinde yazılabilir. Bu durumda arkadaşlar lineerlik bozulmuyor. Yani temel olarak baktığımızda bir denklem yazdığımda örneğin y üssü artı üç x y eşittir işte e üzeri dört x dedik. Burada y'ye bakıyoruz arkadaşlar, kendi başına duruyor. Y'nin türevine bakıyorum, kendi başına duruyor. Yani birbiriyle çarpım durumunda değil, üstel halde değil. O zaman bu denklem nedir? Lineer diferansiyel denklem tanımına uyuyor. Birinci derece lineer diferansiyel denklem. Zaten derecenin şeyini de anlatmıştık. Burada arkadaşlar birinci derece olduğunu anlıyoruz. Şimdi integral çarpanı metodu ne durumda uygulanıyor? Denklemi arkadaşlar eğer şu formata getirebiliyorsak y üssü, yani y'nin birinci türevi px çarpı y eşittir qx formatına getirebiliyorsak biz burada integral çarpanı metodunu uygulayabiliyoruz. Yani zaten bu formatta verilmese de bu formata getirebilirsiniz. Eğer birinci derece lineer diferansiyel denklemse en çok kullanılan, yaygın kullanılan yöntemlerden bir tanesi bu. Çözüm yaparken ne yapıyoruz? Bir integral çarpanı metodu, bir integral çarpanı belirleyeceğiz. Arkadaşlar bu matematikte, geometride birçok yerde ne yapıyorsunuz? Bir çözümü basitleştirebilmek için ona bazı eklemeler, çıkartmalar veyahut da çarpmalar uyguluyorsunuz. Ta ki tanıdık bir hale getiriyorsunuz. Temel hal, temel amacımız aslında burada denklemi basitleştirmek. Şimdi burada nasıl uygulayacağız? İntegral çarpanını arkadaşlar şöyle mü şeklinde gösteriyoruz. Eşittir. Burada e üzeri Y'nin başındaki katsayı olan px fonksiyonumuz, yani x'e bağımlı herhangi bir fonksiyonu. Burada sabit bir değer de olabilir. Yani bir olabilir, iki yazabilir. Veyahut da şuradaki örnekteki gibi üç x falan tarzında bir şey de verilebilir. Ne olursa olsun buradaki biz y üssünü yalnız başına bırakıyoruz. Y'nin katsayılarında arkadaşlar ne yapacağız? Burada e üzeri integral içerisinde px dx şeklinde yazıyoruz. Burada nihayetinde buradan çıkacak denklemimiz arkadaşlar bizim neyimizi oluşturuyor? İntegral çarpanımızı oluşturuyor. Bu integral çarpanını nerede uygulayacağız? Şuradaki denklemde. Yani tekrar yazıyorum. Y üssü. Y üssü dediğim arkadaşlar y'nin birinci türevi anlayacaksınız. Şurada qx şeklinde. Burada şuradaki ifadeyi integral çarpanıyla, buradaki ifadeyi integral çarpanıyla çarpıyorum. E, dikkat edecek olursanız her iki tarafı da normalde çarptım. Herhangi bir değişiklik yok. Ama bunu çarptığım zaman şu ifadenin karşılığı y ile integral çarpanının türevine eşit olmak zorunda. Eşittir. Buradaki qx, işte sağ taraftaki fonksiyonumuz çarpı arkadaşlar integral çarpanı. Çözümleme yaparken nasıl yapacağız? Buradan arkadaşlar her iki tarafın da integralini alacağız. Sonra y'yi yalnız başına bıraktığımızda zaten denklemimiz çözülmüş olacak. Şimdi birkaç tane örnek çözelim. Konuyu daha iyi anlayacaksınız. Çözüm yaparken o zaman ne yapıyormuşuz? Biz temel olarak matematikte hiçbir şey değiştirmeyecek olan bir çarpanla çarpıyoruz her iki tarafı da. Ama bunu çarptığım zaman tanıdık hale geliyor. Bilindik bir hale geliyor. Çözümleme yaparken şuradaki ifadenin arkadaşlar integral çarpanı ile şuradaki ifadenin çarpımı, çarpımı neye eşit oluyormuş? Y ile integral çarpanının türevine eşit oluyormuş. Böylelikle ne yapıyoruz? İntegral alaraktan çözümlememizi yapmış olacağız. Bir örnek üzerinden gidelim arkadaşlar. Mesela y üssü y eşittir x şeklinde bir örneğimiz olsun. Bir başlangıç koşulu verilebilir. Başlangıç değer problemi olabilir. Burada mesela y sıfır için değerimiz örneğin işte üç olsun. Başlangıç değer problemini çözün şeklinde bir soru ile karşılaşabilirsiniz. Burada temel olarak bakıyorum benim formatıma uyuyor mu? Uymuyorsa benim formatıma getireceğim. Bir kere lineer diferansiyel denklem mi? Birinci derece olduğunu gördüm. Evet, birinci derece. Ondan sonra lineer diferansiyel denklem mi? Evet, lineer diferansiyel denklem. Bizim formatımıza zaten hazır getirilmiş halde. O zaman ne yapıyoruz arkadaşlar? Şurada şunun katsayısı bize neyi veriyor? Px'imizi veriyor. Şuradaki ifade ise Qx'imizi veriyor. Çözümleme yaparken nasıl yapacağız? Burada arkadaşlar integral çarpanımı belirlememiz gerekiyor. İntegral çarpanımız ne burada? E üzeri diyoruz arkadaşlar. Şuradaki Px'imiz. Başta ne var? bir var. Dx. Burada bize neyi verecek? Şurada doğrudan integralini aldığımızda dx'in ne çıkıyor? E üzeri x şeklinde bir ifade çıkıyor. Şimdi e üzeri x'e o zaman ne, yap ne yapmamız gerekiyor arkadaşlar?
E üzeri x ifadesi, yani buradaki integral çarpanımızı şuradaki denklemin arkadaşlar sol tarafıyla sağ tarafıyla eşit bir şekilde çarpmış olacağız. Y üssü y eşittir x çarpı e üzeri x şeklinde bir ifade çıkıyor. Şimdi ne demiştik? Şuradaki integral çarpanıyla buradaki ifadenin çarpımı aslında bize neyi veriyordu? E üzeri x, yani integral çarpanı çarpı y'nin türevini veriyordu. Eşittir şuradaki ifade x çarpı e üzeri x şeklinde. Şimdi burada e, integral çarp, çarpım durumundaki bir ifadenin integralini alırken genellikle kısmi integrasyonu kullanacağız. Bununla da alakalı biraz açıklama yapayım. Soru başlangıç olarak biraz üst seviye, üst seviye olmasa da işte kısmi integrasyondan dolayı doğrudan kolaylıkla çözülebilen bir soru değil. Ama bunun mantığını da göstermiş olalım. Buna da hakim olunca zaten kolaylıkla çözümlemenizi yapabilirsiniz. Buradaki ifadeyi ne yapıyoruz? Her iki tarafın da integralini alıyoruz dedik. Nihayetinde ne çıkacak arkadaşlar? Burada her iki tarafın integralini aldığımızda şuradaki ifade gitti. E üzeri x çarpı y ifadesi. Şimdi şuradaki ifadenin çözümünü yapalım. Şöyle bir renk değiştirerek ilerlemeyi deneyelim. Bakalım nasıl oluyor. Şimdi arkadaşlar şuradaki ifadeyi kenarda çözelim. X çarpı e üzeri x ifadesini çözerken nasıl yapacağız? İntegralini alırken. Şimdi bu çarpımın integrali arkadaşlar kısmi integrasyon uygulamamız gerekiyor. Kısmi integrasyon olayı aslında çarpımın türevinden geliyor. Nasıl bir kolaylık var? Şimdi çarpımın türevini bir hatırlayalım. Yani nereden neyi kullanıyoruz onu bilelim. Temel olarak ben formülü hatırlatayım. Bilenler zaten ha evet bu formülle çözülüyordu diyecek. Burada arkadaşlar çarpımın türevinde herhangi bir işte e, u çarpı e, dv şeklinde yazılmış bir ifadenin integrali neye eşit oluyor arkadaşlar? U çarpı v eksi integral içinde v çarpı arkadaşlar du'ya eşit oluyor. Şimdi bu ifademiz nereden geliyor? Yani bunu artık mantık olarak hani uyguluyor uyguluyor zaten bunu ezberliyorsunuz. Ama nereden geldiğini bir hatırlatmak istiyorum. Çünkü ne olursa olsun anlatımlarda başka derslerimizde de söylüyoruz. Temel olarak nereden çıktığını bilirseniz mantığını daha iyi anlarsınız. Şimdi arkadaşlar bu aslında çarpımın türevinden geliyor. Bir düşünelim bakalım. U çarpı V ifadesinin arkadaşlar tü, e, çarpımın türevi uygulamasında nasıl olacak? Birincinin türevi çarpı ikinci. Artı ikincinin türevi çarpı birinci. Şimdi bu ifade arkadaşlar bize bir eşitlik verdi. Ben buradaki ifadenin, şuradaki tabii şöyle integral, şuradaki türevi dedik. Buradaki çarpımın türevi bu ifadeyi veriyor. Ben bu ifadenin arkadaşlar her iki tarafında integralini alacak olursam, şu şekilde integralini alacak olursam nasıl bir ifade çıkacak? Bir kere zaten şurada doğrudan gitmiş olacak. U çarpı V ifadesi çıktı. Eşittir. Sol ta- sağ tarafta ne var? U'nun türevi çarpı V. Tabi burada integralini aldığımızdan dolayı dx, x'e bağımlı değişkenlerimiz artı şurada v, e, u çarpı V üssü diyelim çarpı dx şeklinde bir ifade çıkıyor. Arkadaşlar şuradaki mesela e, u'nun türevinin aslında ne demek olduğunu biliyoruz biz arkadaşlar. Du'nun dx'e, yani çünkü bunun x'e bağımlı bir e, değer olduğunu bildiğimiz için, fonksiyon olduğunu bildiğimiz için bu aslında temelde nedir? Du bölü dx'tir. Ya bu u üzeri şu şekilde yazılması, bu şekilde arkadaşlar yazılması demek aslında ben bunun türevi olduğunu biliyorum. Yani bu iki ifade aslında türevini gösteriyor. Ancak burada biraz daha açık bir bilgi söz konusu. U'nun x'e bağımlı olduğunu gösteriyor arkadaşlar. Biz burada zaten x'e bağımlı olduğunu bildiğimiz için u'nun türevinin doğrudan du dx olduğunu biliyoruz. Ben o zaman burada du'ya mesela arkadaşlar u üssü çarpı dx şeklinde yazabilirim demek. Aynı mantıkla diğerini düşünecek olursak v'nin türevi arkadaşlar neydi? Dv bölü dx'ti. Ben burada dv'yi yazacak olursam bu ne demek oluyor o zaman? V çarpı dx demek. Şimdi arkadaşlar şuraya tekrar dönecek olursak şöyle gene bir renk değişimi yapalım. Mesela burada arkadaşlar ne var? U'nun türevi çarpı dx şeklinde bir ifade verilmiş. O zaman ben bu u'nun türevi çarpı dx yerine du da yazabilirim demek. Benzer şekilde burada ne var arkadaşlar? V'nin türevi çarpı dx. V'nin türevi çarpı dx şeklinde bir ifade var. Bunun da karşılığı neymiş? Dv şeklinde yazılıyormuş. O zaman bunu bu şekilde biraz daha açık yazacak olursak nasıl bir şey çıkıyor? Şöyle U, V sol taraftaki ifade. Sağ taraftakini yazıyorum. U çarpı dx'in karşılığı neydi? Du'du. V çarpı du şeklinde yazılıyor. Artı diyorum arkadaşlar. Sağ tarafta ne var? V üssü çarpı dx ifadesi var. Buradakinin karşılığı da ne dedik? Dv dedik. Burada da şu şekilde U çarpı dv şeklinde yazabiliriz demek. Nihayetinde ben şunu karşı tarafa atacak olursam arkadaşlar. Şöyle yazalım. Şurası U, dv. Şuradaki ifadeyi arkadaşlar karşı tarafa atacak olursam denklemim nasıl bir hale almış olacak? Şöyle yazalım. U çarpı dv'nin karşılığının neye eşit olduğunu görüyorum. U çarpı V eksi V çarpı du'ya eşit olduğunu görüyorum. Nereden çıktı arkadaşlar? Bu şimdi şunu aslında biz ne yapıyoruz? Biraz içini açmış oluyoruz. Ben burada doğrudan şu kısmı integrasyonla, yani buradaki çarpımın integraline biraz daha basit bir hale getiriyorum. Ne yapıyoruz arkadaşlar? Bunu ayırıyoruz biraz. Ayırma yöntemi temel olarak kullandığımız formül bu. Şuradan bakacak olursanız aynı formül çıktığını görebilirsiniz. Nereden geliyormuş? Şimdi ezbere anlatılıyor. Devamlı söyleniyor işte buradaki ifadenin açılımı U V kısmi integrasyon çözümü diye anlatılıyor ama nereden geliyor? Bildiğimiz basit aslında e, ne derler? Çarpımın inte-, çarpımın türevi olayından geliyor. Burada çarpımın türevinden ne yaptık? Bir eşitlik oluşturduk. Eşitlik demek ne demek? Benim sol taraftaki bu ifademin karşılığı aynı zamanda sağdaki bu ifadeye eşit demek. Ne yaptık? İşlemimizi basitleştirmiş olduk. Arkadaşlar burada bir sıralama var. Basit, önemli, bilmeniz gereken bir sıralama var. Öncelikli olarak buradaki denklemde herhangi bir çarpım söz konusu ise ben bunun kısmi integrasyonunu alacağım ama sıralamada taktik olarak U'yu her zaman arkadaşlar basit yöntem olarak belirli bir sıralamayla oluşturmam gerekiyor. Ne demek istiyorum? Burada eğer çarpımda arkadaşlar birincisi bir logaritmik ifade varsa öncelikle U'yu o seçmeye çalışıyorum. Birinci önceliğim logaritma. İkincisi arkadaşlar arkuslar, yani ters trigonometrik ifadeler. Ark tanjant olabilir, ark sinüs olabilir, ark kosinüs olabilir. Buna benzer ifadeler. Üçüncü sıralamada polinom tercih ediyorum. Polinom dediğimiz bildiğiniz denklemler. Yani x kare olabilir, x küp olabilir. Buna benzer ifadeler olabilir. Dördüncü durum ise arkadaşlar trigonometrik ifadeler sinüs kosinüs durumu. Beşinci de ise üsteli tercih ediyorum. E üzeri x olabilir, a üzeri x olabilir. Buna benzer ifadeleri sırasıyla tercih ediyorum. Ne için? U'nun değeri için. Arkadaşlar bunu genel olarak LAPTÜ olarak tanımlıyorlar. LAPTÜ olarak tanımlıyorlar. Buradaki L logaritmik ifadeden geliyor. Ben gene şöyle açıklamaları gene yazmış olalım. Çünkü bu e, örnek olarak neler olması gerektiğini bilin siz. Mesela ne dedik? L'nin karşılığı logaritma arkadaşlar. Logaritma olabilir. Burada işte ne bileyim ln x yazılabilir. Logaritma işte x a şeklinde bir ifade yazılabilir. Onun haricinde ne dedik? Arkuslar dedik. Burada ne olabilir? Ters trigonometrik ifadeler. Yani arc tanjant x şeklinde bir ifade olabilir. Arc işte sinüs x şeklinde bir ifade olabilir gibi gibi arkadaşlar. Burada arc tanjant şeklinde yazılan ifadeler. Ondan sonra polinomlar. Burada mesela baktığımızda hemen neyi görüyoruz? Bir polinom olarak x'i görüyoruz. Yani tercihen o zaman u'yu ne seçecekmişiz? X seçecekmişiz. Polinom diyoruz. Polinomlarda ne olabilir arkadaşlar? Gene ben şöyle polinom diye yazayım. Siz de not alırsınız. Ee, kesinlikle arkadaşlar çözümleme yaparken not alıyorsunuz. Yani böyle ezbere dinleme yok. Ee, bir şeyi, konuyu öğrenmek istiyorsanız kesinlikle kendinizin yazmanız, okumanız gerekiyor. Dinlemeyle arkadaşlar e, böyle ilim sahibi olamazsınız. Ne olursa olsun sadece bu elinizde kalem olacak, önünüzde kağıdınız olacak, not defteriniz olacak. Bunları yazacaksınız. Burada işte x kare şeklinde, x küp şeklinde olan ifadeler polinom oluyor arkadaşlar. Trigonometrik ifadeler var. Burada trigonometrik dediğimiz işte gene şöyle tri Şöyle kalemle yazması biraz zor oluyor benim için ama alışacağız buna da. Daha önceden e, telefonun kamerasıyla çekiyordum. Şimdi elimiz artık ekranı engellemiyor. Bu bir şekilde sizin işinize gelir diye düşünüyorum. Kosinüs x şeklinde verilen ifadeler olabilir. Burada arkadaşlar üstel ifadeler olacak. Üstel dediğimizde de mesela işte e, gene üstelimizde yazalım şöyle. Üstel ifademizde ne olacak arkadaşlar? Örneğin işte ne bileyim a üzeri x olabilir, b üzeri x olabilir. Yani verdiğiniz neyse artık bir sabit üzeri x olabilir. İşte e üzeri x şeklinde bir ifade olabilir. Sıralamada ne yapıyormuşuz? O zaman önceliğimizi sırasıyla bir kesinlikle logaritmik ifade varsa u o seçeceğiz. iki arc tanjant, arc sinüs tarzında bir ifade varsa onu seçeceğiz. Üçüncü polinom tarzında. Dördüncü trigonometrik, beşinci üstel ifade seçiyoruz. Diğerinde arkadaşlar ne yapıyoruz? E, D V ifadesini veriyoruz. Yani ben şimdi mesela bizim durum için düşünecek olursak. İki şeyimiz kalmadı peki burada ama nasıl yapalım? Şunun altından devam edelim. Şunun altından devam edelim. Mesela arkadaşlar ne dedik? Şu şekilde x e üzeri x şeklinde bir ifademiz var. Ben burada tercihen hangisini almam gerekiyormuş? Polinom görüyorum arkadaşlar. O zaman ne yapacağım? U eşittir x dedim. D V eşittir e üzeri x dedim. Ne yapıyorum? Du değerim arkadaşlar ne eşit? Dx'e eşit. D V değerim de burada her iki tarafı integralini aldığımda ne çıkacak? V değerim de gene e üzeri x'e arkadaşlar eşit olmuş olacak. O zaman ne yapıyoruz burada? Şurada dx'imizi de yazalım. Burada arkadaşlar ne yapacaksınız? Zaten şurada dx'ler var. Burada bu, bu, bu arada şunları falan yazmadığım zaman kesinlikle arkadaşlar integrali alıyorsanız zaten burada neye bağlı ise ona göre integrali almanız gerekiyor. O dx ifadelerini yazarsınız. Burada v'nin karşılığında ne olduğunu gördük? E üzeri x olduğunu gördük. Denklem o zaman ne oluyormuş? Eğer ben buradaki ifadeye, bunu herhalde şurayı silsek daha iyi olacak ya da yan tarafa geçsem ekran şey olacak. Nasıl yapalım? Şurayı siliyorum arkadaşlar. Siz not almışsınızdır. Şu kısmı şöyle alıveriyorum. Ne dedik arkadaşlar? Burada değerlerimizi yazacak olursak şöyle kalemimizi tekrar aldık. Ee, ne dedik? U şuradaki ifadede U V V D U şeklinde yazabiliyoruz. Yani ben burada x e üzeri x dx ifadesinde arkadaşlar ne yapmam gerekiyor? Şuradaki ifadeyi U olarak tanımladım. Şuradaki ifademi ise ne olarak tanımladım? D V olarak tanımladım. Nihayetinde nasıl bir ifade çıkıyor o zaman? Şuradaki arkadaşlar U çarpı V eksi V çarpı D U şeklinde yazabiliyoruz. Yazalım. U değerimiz neymiş? X'miş. V değerimiz neymiş? E üzeri X'miş. Eksi V değerimiz neydi arkadaşlar?
E üzeri x çarpı du. Du'nun karşılığı ne? Dx. Burada nihayetinde şuradaki ifade de kolaylıkla çıkıyor. X çarpı e üzeri x eksi arkadaşlar e üzeri x'in gene integrali ne? E üzeri x şeklinde çıktı. Şimdi tekrar dönecek olursak neymiş arkadaşlar? Sol tarafta şunu bulmuştuk. Yani bizim şu denklem burada kalmıştık en son hatırlarsanız. Sol tarafta şuradaki ifadenin karşılığının bu olduğunu bulmuştuk. Sağ taraftaki ifadenin karşılığı da buymuş. Nihayetinde ne çıkıyor? E üzeri x y eşittir x çarpı e üzeri x eksi e üzeri x şeklinde bir ifade çıkıyor. Buradan arkadaşlar ee, şurada bunu integralini aldık. Ondan sonra burada bir de neyi eklememiz gerekiyor arkadaşlar? İntegralini aldığımızda burada kesinlikle şu sabit katsayımızı da eklememiz gerekiyor. Yani onu da unutmayalım. Şuradaki x çarpı e üzeri x ifadesinin nihayetinde arkadaşlar ne çıkıyor? Bir de artı sabitimiz gelecek. C ifademiz gelmiş olacak. Burada şurayı yazalım. Artı c şeklinde yazdık. Her tarafı e üzeri x'e böldüğümüzde ne çıkacak arkadaşlar? X eksi bir artı c bölü e üzeri x şeklinde bir ifade çıkıyor. Ee, şuradaki bize ne demişti? Başlangıç değer problemi vermiştik. Yani x eşittir sıfır için y'nin değerinin üç olduğunu söyledi. Yani y sıfır eşittir üç şeklinde vermişti. Şimdi burada ne oluyor arkadaşlar? O zaman yerine x'in yerine sıfır verirsek buradan c'nin değerinin karşılığının ne olduğunu görüyorum. Ben yazayım şöyle. Y sıfır için üçe eşitmiş. Burada y sıfır için dediğimiz x'in sıfır değeri için. X sıfır eksi bir artı c bölü e üzeri sıfır. Buradan arkadaşlar e üzeri sıfırdan bir. Şurada c ne çıkıyormuş? C eşittir dört çıkıyormuş. O zaman bizim özel çözümümüz ne oluyor? Y eşittir x eksi bir artı c bölü şey c dedik. C'yi bulduk zaten. dört bölü e üzeri x şeklinde buluyormuşuz. Ee, genel olarak arkadaşlar şöyle kısa bir özet geçecek olursak bir kere ne yaptık? İntegral çarpımı metodunu uyguluyoruz. Neye? Birinci derece lineer diferansiyel denklem çözümünü uyguluyoruz. Formatımız şu şekilde oluşturup yapacağız. İntegral çarpımında şuradaki y'nin başındaki fonksiyonu e üzeri şeklinde yazıp arkadaşlar oradaki üssün integralini alıyoruz. Nihayetinde bulduğumuz katsayıyı her iki tarafla çarparaktan şu sol tarafta, sol taraftaki ifadenin karşılığının y çarpı integral çarpanın türevine eşit olduğunu biliyoruz. Daha sonradan çözümlemeyi yapıyoruz. Burada ekstradan bir LAPTÜ olayı işin içine girdi. LAPTÜ dediğimiz kısmi integrasyon uygulamamız gerekti arkadaşlar. Burada nelere dikkat edilmesi gerektiğini ve nereden çıktığını anlattık. Temelde aslında çarpımın türevinden geliyor. Türev çarpımlarından geliyor.
Biz bunun arkadaşlar nihayetinde şöyle bir denklem olduğunu gördük. Nereden geliyormuş? İntegral e, türev çarpımından. U D V işte bu ifadeye eşit. Ne yapıyoruz arkadaşlar? Burada U'yu belirlerken ne belirlersen belirle, öncelik sırasıyla o LAPTÜ sırasıyla olacak. Logaritmik ifade, ters trigonometri, polinom, trigonometrik ifade ve üstel ifade şeklinde olacak. Ona göre belirliyoruz. U D V'yi seçtikten sonra doğru bir şekilde çözümlememiz arkadaşlar rahatlamış olacak. Yani denklem biraz daha bu çarpı arkadaşlar ne yapacak? Basitleştirilmiş olacak ve çözümlememizi yapacağız. Çözümleme yaparken ne yapıyoruz? Sağ taraftaki ifadenin integralini alırken bir de ne ekliyoruz? Sabitimizi ekliyoruz. Çünkü burada yani sonuçta bu türev alınırken giden sabitin integral alındığında tekrar geri gelmesi gerekiyor. Yani artı c'mizde arkadaşlar ne yapıyoruz? Ekliyoruz. Bu herhangi bir sabit olarak. Burada denklemimizi oluşturduk. Nihayetinde şuna benzer bir denklem oluştu. Burada çözümleme yaparak arkadaşlar bir başlangıç değer problemi olduğundan dolayı ne yaptık? C değerimizi de belirledik. C'yi belirleyerekten denklemin nihai çözümünü yani özel çözümünü bulmuş olduk. Bununla alakalı bir üç beş tane örnek çözelim konuyu daha iyi anlamanız adına.